Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on tane e, kutu gelmiş. Açalım. Hiper Şarj da iki tane gelmiş ama ben bir tanesini açtım. E, Jack, Jack, Jack mi ne? Bir tane inşaatçı kadın vardı. O. Bir şey istemiyorum lan senden. Bir şey falan istemiyorum. Bir şey falan istemiyorum senden. Göz. Göz. Sağ, sol. Ee. Hay enderine başlayacağım ha. Sağ göz, ay sol göz. Sağ, sağ göz. Sağ alt, sol alt. Süper ender. Eh. Hadi be. Teklikler var ya, teklifler. Aşırı iyi. Hmm. Lan hayır hayır, dükkandan çıkma. Bekle lan bir sen de. <laughs> Git. Oha, iki bin beş yüz mücevher. Aha. Dynamike. Şimdi seçe bastım. Çok iyi. Hop. Max'e geldi. İşte bu. Güzel. Hmm. Hmm. Hiper şarj çok önemli bir şey. Arkadaşlar, hazır mısınız? Hazır mısınız? Gizemli ne geliyor? Savaşçı mı? Hayır. Ne bu? Ya yılbaşı tek tatili kostümü çıktı. Neyse. Lan süper enderine. Efsanevi. Açılıyor. Efsanevi kutu. Ne geliyor? Ya yılbaşı tek koy. <laughs> Ya abi ya. Ya hadi bir karakter, karakter, karakter. Totemimizi yaptık arkadaşlar. Totemimizi yaptık. Allah düştü. Allah korusun.
Olur öyle şeyler. Orada sorudu. Hadi lan. Hangisi? Ya tamam, kostüm değerli. Güzel de. Yine aynı güçte yani. Gücünü değiştirmiyor. Bana bir karakter lazım. İnşallah bir tane daha kutu vardır. Bin altın var. Kulüp kuracağım arkadaşlar. İsteyen gelsin. Evet arkadaşlar, bin altınımızı aldık. Ee, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur günlük hediyeyi de alayım da boşa gitmezsin. İyi. He, Piper açıyorum. Ne oldu? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.